Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. altı Ekim Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da altı koşulu bir programımız olacak. Bir altınımız var sevgili dostlar. O da birinci koşuyla itibaren handikap on altı dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kumdaki mücadelesine start verilecek. on Arap atımızın mücadelesi olacak. Bir ekürümüz var. Bir nolu Kara Turbo ve dokuz nolu Kılavuz Ağası ekür olarak start alacaklar. Evet, koşuya bakıldığında altılı ganyanımızın ilk başlangıç ayağı gerçekten çok sürpriz ve de, e, belki de favorini kazanabileceği, yani zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Burada altı nolu Dumrul çıkıp kafaya alabilir. dokuz nolu Kılavuz Ağası, ona keza beş nolu Adalet Kasırgası, yani ayağına seri safkanların da bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Benim önceliğim Dumrul diyeceğim. Yaptığı son iki koşusu da maalesef pistten birinin altıncı birinin derecesiz kaldı Diyarbakır'da. Aslında Diyarbakır'da da kazandı. Arka arkaya Elazığ pistinde şart dört ve handikap on dördü kazanan Dumrul'dan ben Necmi Altın'la etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım dokuz nolu Kılavuz Ağası diyeceğim. İsa Akyavuz'da seri bir safkanımız o da. Önlerde gitmeyi seven bir safkanımız. Kilo avantajı da var. İsa Akyavuz'a belki de kafayı da alabilir. E, dokuz nolu Kara Turbo sonlarda etkili geliyor sevgili dostlar. Onun da güzel aksiyonlarla gelebilir. dokuz benim ilk, ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım beş nolu Adalet Kasırgası. Buna da mutlaka şans vermek doğru olacaktır. Sonra iki nolu Kul Dostu. O da zaman zaman önlerde etkili yarışlar çıkartan bir safkanımız. ikiyi de göz ardı etmeyin. Sonradan sekiz İlkay'ın oğlu ve de yedi nolu Dağ Avcısı'na da dikkat diyeceğim bu koşu için. Sıralamam altı, dokuz, beş, iki, sekiz ve yedi nolu safkanları kuponumda ayırmadan şans vereceğim. Gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı üç yamak bir koşu. üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. dokuz İngiliz safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, burada bir ekürümüz olacak. Bir nolu Grav Garov ve üç nolu Boyar Boyraz Bey ekür olarak start alacaklar. Evet, bakıldığı zaman son koşusunda Ferit Yardımcı ile mükemmel bir koşu çıkartan şartlı üçü bin dokuz yüzde e, kazanma başarısı gösteren Elazığ pistinde kafaya aldığı bir beyaz bayrak ayna yarışı sergiledi. Burunla da olsa sonlarda oğlum Barış mıydı? Öyle bir safkan olacak herhalde. sekiz nolu safkanımız ee, yine Abdullah Çankaya'yla kafaya alabilir ama burada seri safkanlarımız da mevcut sevgili Nev Alaçatı, ona keza E, önlerde gitmeyi sever Altınoğlu safkanımız da ona keza bakalım kafayı kim alacak. Yine ben ama sekiz nolu safkanımızdan bu kısalan mesafede etkili bir koşu gelmesini bekleyeceğim. E, Abdullah Çankaya ile ilk defa buluştu. sekiz ilk şanslı safkanım. Sonlarda o da etkisi, etkili geleceğini düşündüğüm yedi nolu Hawaii Storm mutlaka değerlendirelim. Sonra beş nolu safkanımız sevgili dostlar Adem Şenbahar'la, kilosu ağır olsa da grubun kaliteli safkanı, ben etkili bir koşu yine gelecektir. Sonra iki nolu Nev Alaçatı ve de bir nolu Grav Garov. Eğer Grav Garov e, geç çıkmazsa yarışı iyi bir çıkış yapıp e, yani ön tarafta yerini alırsa Grav Garov'dan etkili bir koşu ekürlerden gelecektir sevgili dostlar. Sıralamam başta sekiz olmak üzere yedi, beş, iki ve bir nolu safkanları da bu kuponda yer vermemiz doğru olacaktır. Altılı ganyanımız ikinci koşusunda sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap on yedi bir mücadele Elazığ Üzüm Festivali koşusu olacak. üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı on İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, gruba bakıldığı zaman sevgili dostlar Ersin Kılık'la ikili iki yaptı. üç koşusunda Elazığ pistinde bin altı yüzü bin, e, arka arkaya kazandı. Sonra bin iki yüzdeki mücadelesinde yine galip gelerek e, iyi bir koşu çıkartmasını bekledim safkanlardan. E, biri e, bir nolu Goldfish benim önceliğim olacak. Ama burada ona rakipler var sevgili dostlar. E, yine geçtiği safkanlar var ama King Baran kafaya alabilir. Biri beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Sonra Altınoğlu Leyli Esperanza yaptığı son koşusunda da bayıldım. Kilo da avantajı da var. Ee, bir kulvarda çekmiş. O da önlerde gitmeyi seven, son koşusunda da şartlı üçü bin iki yüzü Elazığ'da kazanma başarısı gösteren altıyı da L yedi Esperanza'yı da kuponumuza şans verelim. Dokraki iki nolu safkanımız, o da önlerde yerini alacaktır ve de üç nolu safkanımıza da çok çok dikkat diyeceğim burada. Kuponumda beşinci şanslı safkanım olacak. Önceliğim bir, sonra sekiz, altı, iki ve üç nolu safkanları da kuponda ayırmayarak üçüncü koşuda yer vereceğim safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz bir maiden koşusu. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada iki safkanın arasında geçecek çok zevkli bir mücadele. Mesafeyle uzadı sevgili dostlar. Ee, çok uygunlaşan bu grupta iki safkanı ben çok çok önde tutuyorum. Onlar kimler? Altınoğlu safkanımız yaptı. Üst üste üçüncülükleri hep mesafe bin iki yüz.
De mücadele etti. Arka arkaya e, maalesef üçüncülük ve ikincilikte kaldı sevgili dostlar. Şimdi uzayan bu mesafede Menderes Avşar'la ilk defa buluştu. Hatta bir iki boyla geç çıkış yapıyor. Sonlarda adeta uçarak kanat takmışçasına gelen Altınoğlu safkanımız benim ilk tercihim olacak. İkinci atım Lady Hira diyeceğim. O da Adem Şenbahar'la. O da sonlarda gerçekten çok kuvvetli geliyor sevgili dostlar. Onun da bu uzayan mesafe onun e, lehine olacaktır. Yani kazanmaya bir iki adım daha yaklaştı gibi görüyorum. Bu iki safkanın arasındaki zevkli mücadele bence birinciliği belirleyecek diyorum sevgili dostlar. Hatta ikili de deneyebiliriz bu iki safkanın arasındaki mücadelede sevgili dostlar. Galip gelen bakalım kim olacak? Ya altı ya bir benim önceliğim olacak bu koşuda. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç bir mücadele. dört yaşlı Arapların bin yedi yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. on bir Arap atımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, burada benim banko adayım olacak. O da kim? Dikme ağası diyeceğim ben. Mehmet Emin, Mehmet Doğan'la sevgili dostlar ilk defa buluşan e, dikme ağası. E, ben yarışı kazanması benim için normal sonuç olacak. İki nolu safkanımız benim banko adayım olacak. E, büyük ihtimalle üçü bir arada sonlarda etkili gelecektir. E, bakın Hasan'ın oğlu Necmi Altın'la etkili bir koşu e, çıkartmaya, o da sonlarda etkili gelmeye çalışıyor. Alev Saçan ilk koşusunda e, Elazığ, Elazığ'da boy gösterdi. E, bir dokuzunculuk elde etti bin iki yüz metre kumunda ilk koşusunda. Şimdi ikinci koşusu mesafe de uzadı Alev Saçan. Ama ben e, dikme ağası yarışı e, büyük ihtimalle çıkışta ikincilikte, üçüncülükte yer alacaktır. Ve de virajdan sonra e, ataklarını sıklaştırıp Mehmet Doğan'la foto önde geçmesi bekliyorum. Banko adayım olacak sevgili dostlar. Bunun arkasına e, ikili deneyecek arkadaşlar. Sonlarda on nolu e, üçü bir arada girebilir. Ve sekiz nolu Alev Saçan'a dikkat, ikincilik yapabilir sevgili dostlar. Ve dört nolu Hasan nolu. Ben bu üç safkanın da arkasına ikili olarak bağlayıp bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar bu koşuda. Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı şartlı iki bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. on üç İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, bir ekürümüz olacak. iki nolu Hürsevan ve de dokuz nolu safkanımız ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada Ersin Kınık'la ikinci kez buluşan, son yaptığı koşusunda da bir ikincilik çıkarttı. Etkili bir koşu çıkartmıştı sevgili dostlar. Taneran'dan ben yine etkili bir koşu gelecektir. İlk şansı beş nolu Taneran diyeceğim. İkinci atım dört nolu Caymaz. Caymaz'a da çok çok dikkat diyorum sevgili dostlar. Onun da sonlarda gerçekten çok etkili sprintleri var. Ve bir nolu Bombardıman Vedat Kızmaz da E, yarışlara derecesiz yedincilik olsa da o da e, tam böyle e, mesafesinde koşuyor. Çünkü bu mesafede e, pardon bin dokuz yüz Elazığ'da Maiden'e veda ederken adeta uçarak geldi sevgili dostlar. Ben etkili bir koşu yarın bombardımandan da gelebilir. Dikkat diyeceğim. Sıralamam beş önceliğimiz, sonra dört ve bir nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ programında buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.